Evet, Türkiye bildiğiniz gibi hububat ve bakliyat sektöründe önemli bir oyuncu. Hem ihracatta hem üretimde güçlü bir oyuncu konumunu sürdürüyor. Bazı ürünlerde Türkiye dışa muhtaç olsa da, yani ithalata bağımlı olsa da ama genel olarak kendi kendine yeterli ülkelerden biri konumunda. Hububat ve nakli, bakliyat deyince arpa, buğday, çavdar, yulaf, fasulye, nohut, mercimek gibi ürünler geliyor aklımıza. Bunların tabii dünya pazarlarına ulaştırılması konusunda, depolanması ve ulaştırılması konusunda Türkiye ağırlıklı olarak Mersin gümrüğünü kullanıyor, Mersin limanını kullanıyor. Bugün bir hububat ve bakliyat deviyle konuşacağız. Armada Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Fethi Kalıpçı Sönmez. Fethi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Nasıl gidiyor? Şöyle bir bu yıla bir bakış açısını önce öğrenelim. Sonra sizi tanıyacağız, o ayrı. Ama bu yıla ilişkin şu geldiğimiz nokta itibariyle, Haziran itibariyle yılın ilk yarısında nasıl bir tablo var, nasıl bir görünüm var hububat ve bakliyat piyasasında?
Tabii takdir edersiniz biz e, sezonu Haziran'da başlatıyoruz.
Doğru.
Yerli mahsuller için söylüyorum.
Tabii.
Sene başında değil. Şu anda yeni bir sezona giriyoruz. E, isterseniz mahsul durumlarını bahsedeyim. Sonra sektörle ilgili eğer sorunuz varsa tabii e, bahsederim.
Tamam, iyi olur. Peki.
Bakliyatta iyi bir sezon. Bakliyat üretiminde ve özellikle durum buğdayda netleşmiş vaziyette. E, gayet iyi bir sezona giriyoruz. E, rekor sayıda sayılabilecek durum buğdayımız var. Mercimekte ise tonajda, e, toplam tonajda, toplam ve kalitede bir sıkıntı yok ama e, maalesef e, doğru tohum kullanılmadığı için e, mercimeğin içindeki işleme esnasında kayıplarımız artacak. Mercimeğin içindeki yeşil tane ya da beyaz tane artacak. Ondan dolayı toplam tonajda bir kaybımız olacak. Mercimek biraz daha eksik görünüyor average yıllara, son üç dört seneye baktığımızda. E, fasulye için erken ama ekimde sıkıntı görünmüyor. Nohut iyi olacak gibi görünüyor. Çünkü onlar daha hasat edilmedi. Şu anda hasatlı olan durum buğdayımız var. Ee, çok büyük bir e, potansiyelimiz var orada ihracat için. Son düzenlemelerle beraber de e, önümüz açıldı. İhracatçının ön, önü açıldı T M O'nun yaptığı son düzenlemeyle. İhracat serbest bırakıldı biliyorsunuz. Kırmızı mercimekte ise tabii biliyorsunuz e, daha çok dahilde işleme rejimini kullanılan bir sektör. E, orayı da kullanarak çok hızlı bir şekilde ve aynı güçte sektör devam edecektir. E, çok kabaca böyle. E, nohut fasulyeye dediğim gibi daha erken.
Güzel, peki. O zaman biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. E, kişisel kariyerinizi bizimle paylaşın. Sonra da Armada Gıda ile ilgili bir şeyler söylemenizi e, rica ediyorum. Arkasından sektörü konuşacağız.
Memnuniyetle. E, ben bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu doğumluyum efendim. İki çocuk babasıyım.
Evet.
E, Armada Gıda'yı e, idare etmeye çalışıyorum yönetim kurulu başkanı olarak. Bilkent Üniversitesi Politik Bilimler mezunuyum. E, Aynı zamanda TÜSİAD'da görevliyim, TÜSİAD üyesiyim. E, G P C Yönetim Kurulu'ndayım. G P C dediğimiz Global Pulses Confederation. Yani ulusal, şey özür dilerim, e, Global Bakliyat Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Çok kabaca böyle.
Evet.
E, Armada ise otuz sene önce kurulmuş, Sönmez ailesi tarafından kurulmuş e, bir e, firma. E, bu sene otuzuncu yılımızı bitirdik. otuz birinci yılımızdayız. E, Mersin'deyiz. E, toplamda yüz otuz yedi bin metrekare alanda işler, e, faaliyet gösteren, üç fabrikası olan, on üç üretim hattı olan, e, daha çok ihracatçı hüviyetiyle öne çıkan, yüzde yetmişlere yakın, yetmişlerin biraz altında cirosundaki ihracat payı olan e, bakliyat, katma değerli bakliyat ve bakliyat ihracatçısı ve iç piyasada var tabii bunun içinde. Ve katma değerli bakliyat ve diğer e, katma değerli işlenmiş kuru gıdaları üreten bir firma. Burayı biraz e, teferruatlı anlatmam lazım ama zamanınızı almayayım.
Var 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 var.
Yani
Vaktimiz çok, merak etmeyin. yirmi dakika vaktimiz var.
peki Süper Cereals e, üreticisi olacağız.
Evet.
E, muhtemelen iki ay içerisinde, yani Türkçesi maalesef yok ama şöyle izah edeyim. E, kriz anlarına müdahale, acil acil müdahale e, ürünü diyebileceğimiz, insan maması diye belki Türkçeleştirebileceğimiz bir ürün. Birleşmiş Milletler'in e, yönlendirmesiyle e, bir gentleman agreement'la e, faaliyete alacağımız bir tesis. Türkiye'de e, en büyüklerden birisi olacak. Daha doğrusu Türkiye'de iki tane var. E, bizimki e, kapasite olarak çok daha büyük olacak. Dünyada da zaten on tane var. Türkiye'nin biliyorsunuz bu tür işlenmiş gıda, bakliyat ve kuru gıdada özellikle işleme e, ve lojistikte çok özel bir pozisyonu var.
Doğru.
E, Armada da bunları yapmaya çalışan sektörün üç dört firmasından bir tanesidir. E, hem büyüklük hem kapasite anlamında. E, tabii Mersin'de olmamızın avantajını yaşıyoruz. Limana on kilometre de kurulu üç e, tesisten bahsediyoruz. İki tanesi organize sanayide, lokasyon olarak söylüyorum, tesis sayısı daha fazla ama e, iki lokasyonumuz organize sanayide, bir tanesi ise limana daha yakın bir bölgede. Tabii Mersin'in liman olmasının dışında iki büyük, hinterlandında iki büyük üretici alanlara yakın olması var. Hatta üç, yani Harran'ın, yani daha doğrusu Güneydoğu Anadolu'nun, Çukurova'nın ve Konya Ovası'nın çıkış noktası bildiğiniz üzere.
Evet.
Ve bunlar da bu üç bölgede çok büyük e, hububat ve bakliyat üreticisi ve liman olunca tabii ve depolama ve işleme kapasitesi de Mersin'de olunca biz de e, dolayısıyla kendimizi e, Mersin'de konumlandırmış vaziyetteyiz. E, Armada bunun dışında e, Türkiye'de de faaliyet, e, Türk ürünlerini Türkiye'de de bildiğimiz çok bilinen süpermarket zincirlerinde, e, Marka ismi vermeyeyim isterseniz.
Verin, verin, verin. Önemli değil çünkü bu konular tabii kamu yararına.
Öyle mi? E, Doyum markasıyla Doyum markasıyla e, oralarda faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
E, tüm marketlerde çoğunlukla organik bakliyatla özellikle bizim çok öne çıktığımız bir e, segment, segmenttir ürünlerimiz içinde. E, Avrupa'da da bu noktada pazar lideriyiz. E, organik bakliyatta. E, bunun altını e, belki biraz daha çizmem gerekir. Çünkü Türkiye bu konuda e, çok elverişli e, imkanlara sahip e, bir ülke.
Doğru.
E, biz de bunu doğru işleyip göndermeye çalışıyoruz. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da organik bakliyatı da yine hem kendi markamızda hem e, piyasa, bizim piyasamızın tabiriyle break bulk olarak, e, dökme olarak e, tüm dünyaya gönderiyoruz. Bu noktada biraz daha belki ihracata, ihracatla ilgili bilgi vermem gerekirse de doksan, doksan küsur ülkeye ihracat yapıyoruz.
Evet.
elli küsur ülkeden ithalat yapıyoruz. Dolayısıyla Mersin'de ya da lokasyonumuzu bir hub olarak kullanıp, e, arada İngilizce kelimeler kullanıyorum ama daha net ifade ettiğini düşündüğüm için onu yapacağım.
<laughs> Yo yo, güzel anlatıyorsunuz. Evet.
Teşekkür ederim. Supply chain management'ı ve e, ve işlemeyi Mersin'i hub olarak kullanıp bu ülkelerden alıp e, doksan ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. E, firma ile ilgili arada hem firmayı hem sektörü anlatıyorum. Belki karma oluyor ama lütfen müdahale edin eğer e, bir e, farklılık varsa düşüncenizde. E, ihracat sıralamasında üç sene öncesinde yedi yüz yetmiş ikinci idi Tim binde Armada. E, bir sene önce altı yüz otuz, bu sene bir, çok ciddi bir sıçrama yaparak iki yüz yetmiş dokuzuncu olduk. Yeni açıklandı biliyorsunuz Tim bin.
Çok iyi.
Ee, ve bu noktada da geçen seneyi ihracat büyüklüğü olarak da ifade edebilirim. Ee, yüz, e, özür diliyorum. Ee, geçen seneki ihracat rakamımızla yüz on milyon, e, çok özür diliyorum. Ee, yüz kırk milyon dolara kapattık e, ihracat büyüklüğümüzü. Ee, bu sene ise bunun da üzerine çıkacağımızı öngörüyoruz. Ee, tabii sene sonu nasıl kapanır bugünden çok kestirmek mümkün olmamakla beraber birçok faktöre bağlı biliyorsunuz. Kurlar, dünyada, dünyadaki e, komoditi fiyatları e, yüz altmış milyon dolarları yakalayacağız gibi görünüyor ihracatta.
Evet.
E, çok kabaca böyle.
Peki.
İsterseniz başka sorunuz varsa buyurun.
Evet, başka sorularım var. Ee, şimdi şunu soracağım. Bir organik bakliyat ya da hububat ürününün organik olmayana göre fiyat farkı nedir? Mesela mercimek için söyleyebilirsiniz bunu, nohut için, fasulye için söyleyebilirsiniz, mısır için söyleyebilirsiniz. Organik olanla organik olmayan arasındaki fiyat marjı ne kadar? Yani ne kadarlık fark ediyor? Hani böyle gerçekten uğraşmaya değer bir fark ise bütün çiftçimizin aslında yavaş yavaş buraya doğru dönmesi gerekiyor. Elbette organik ürün tüketmeyen ülkeler var. Örneğin Afrika ülkeleri, yani ürünün organik ya da oluş, olup olmadığına bakmadan tüketebiliyorlar. Çünkü açlık had safhada ama Avrupa özellikle, yani başta Avrupa olmak üzere pek çok ülkede bu artık aranıyor. Yani marketlerde insanlar e, böyle seçici algıyla organik ürünlere doğru yöneliyorlar. E, oradaki e, fiyat marjı nedir ürünler bazında söylerseniz?
Ürün bazında tabii her seneye göre değişiyor. Üretime, verime göre de değişiyor.
Evet, mesela bu yıla ilişkin fiyatlardan bahsedebiliriz.
Yüzde otuzluk bir fark e, çiftçi açısından çok tatmin edici bir farktır.
Evet.
Üretim, üretim maliyeti açısından söylüyorum. Veya satarken e, karşılaştığında eğer fiyat yüzde otuzun üzerindeyse, yüz birime karşılık yüz otuz birimse çiftçi bundan çok memnun olduğunu biz deneyimlerimizle biliyoruz. E, zaten bizim kar marjımız da çok değişmemekle beraber organikte ya da konvansiyonelde bu e, beklenen fark bu civardadır. Tüm dünyada aslında, tek Türkiye'de değil. Bunun üzerine çıktığınızda zaten e, satış yapamıyorsunuz işin gerçeği. E, her ne kadar organik daha üst sınıflara veya e, daha gelir e, seviyesi yüksek e, tüketiciye hitap etse de belli bir noktada rezistans oluşuyor o noktada. E, ama belli bir rakamın altında çiftçiyi ikna edemiyorsunuz. Çünkü organik bakliyat üretimi sözleşmeli çiftçilikle ancak ilerleyebileceğiniz bir yapı. E, piyasadan gidip almanız mümkün değil. Yani çiftçi kendi kendine üretip piyasaya, serbest piyasaya getirip satabileceği bir ürün değil. Çünkü zinciri başından sonuna kontrol etmek zorundasınız.
Tabii.
Agronomistlerinizle veya teknik olarak. E, o sebeple sezon başında planlayıp sezon sonunda e, üretimi alıp ondan sonra göndermek zorundasınız. yüzde otuzun aşağısında gittiğinizde ise e, tutturamazsınız. Çiftçiyi de ikna edemezsiniz. Fiyatı da tutturamazsınız.
Evet. Peki şunu soracağım. Şimdi bu yıl rekolteye baktığımızda hububat ve bakliyatta hangi ürünlerde dışa çok bağımlıyız? Yani geçtiğimiz yıla göre daha fazla ithal edeceğiz. Hangi ürünlerde daha fazla ihracat yapabilecek durumdayız? Burada da yine ürün bazında konuşabilirsek sevinirim.
Durum buğdayında tek söyledim. Durum buğdayında gayet iyi durumdayız. Hatta rekor ihracat potansiyelimiz var. iki buçuk milyon ton ihracat potansiyelimiz olduğu devreden stokla beraber piyasa beklentisi.
Evet.
E, ikinci emtiamıza geçersek kırmızı mercimekte yerli üretimimiz demin bahsettiğim kayıplardan dolayı çok yüksek olmayacak. Tabii erken bunu tam vermek için ama rakamsal olarak gidersek kırmızı mercimekte iki yüz elli bin tonu görürsek e, memnun olacağız. Beklentim bunun daha daha aşağısında olacak. Ama biliyorsunuz kırmızı mercimekte Türkiye ithal edip ihraç etme potansiyeli çok yüksek bir ülke.
Evet.
Türkiye üretimi iki yüz elli bin tonken biz beş yüz bin tona yakın e, Kanada'dan, Avustralya'dan getirip işleyip tüm dünyaya tekrar gönderiyoruz. E, orada da bir katma değer bırakıyoruz ülkeye. Kırmızı mercimekteki durum da böyle. Nohut Şu anda geçen senenin fiyatlarının e, üretici için cazip olmasından dolayı ve tüm dünyada da yüksekti nohut fiyatları. Nohut rekoltesinin son e, anlarda eğer bir farklılık olmazsa ciddi bir ihracat potansiyeli görünüyor. beş yüz elli bin ton, altı yüz bin tona yakın e, TÜİK'in verdiği rakamlar var. Piyasa buna çok her zaman, piyasa rakamları bununla her zaman çok uyumlu olmasa da e, çok ciddi bir ihracat potansiyelinin olacağını söyleyebilirim nohutta. Fasulyede de tohumluk satışlarına bakarak ancak bir projeksiyonda bulunabiliyorum. Fasulyede de kendimize yetecek üretimi yapacağız. İhracat potansiyelinin çok olacağını düşünmüyorum bu noktada. E, ama yeter, Türkiye'nin tüketimine yeterli. E, özellikle bu bizim Türk tipi fasulyede bahsettiğimiz fasulyede yeterli üretimi sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. E, bunun dışında niş mallar olarak tabir, tabir edeceğimiz daha az tüketilen barbunya gibi mallarda artık Türkiye net ithalatçı pozisyonda.
Evet.
E, çiftçi daha kolay satılabilir. Nohut gibi, fasulye gibi, mercimek gibi emtialara koyuyor. Barbunya'da ithalatçı olacağız. O da net görünüyor. Tabii biz yalnızca ürettiğimizi satmıyoruz. Mesela bezelye de çok büyük bir oyuncu oldu Türkiye. Her ne kadar kuru bezelye de Türkiye'de tüketilmiyorsa da e, özellikle Dünya Gıda Programı'nın veya diğer yardım kuruluşlarının e, alıp tüm dünyaya sattığı, tüm dünyaya sevk ettiği bezelyeyi biz yapıyoruz. Buna Irak da dahil e, veya Afrika ülkeleri de dahil. Böyle bir ihracat potansiyelimiz var. Ama ithalata bağlı ihracat tabii dediğim gibi.
Evet.
Ee, Bunun dışında diğer emtialar, aklıma gelen emtialar bunlar. Ana emtiaları saymış oldum zaten.
Peki bu Birleşmiş Milletler'in yaptığı alım çerçevesinde e, Türkiye ne kadarlık bir ihracat yapabiliyor? Yani Birleşmiş Milletler'in göçmenlere, Suriye'deki, Türkiye'deki, Lübnan'daki, Ürdün'deki ve diğer ülkelerdeki göçmenler için yaptığı alımlar ne kadarlık bir hacim oluşturuyor ve biz bu pazardan e, ne kadarlık pay alıyoruz?
Dünya Gıda Programı, yani W F P, World Food Program diye geçen organizasyon aslında bizim ürünlerdeki dünyadaki en büyük alıcı. Fakat burada Türkiye'nin potansiyeli konuştuğumuzda politikayı da konuşmamız gerekiyor.
Doğru.
Çünkü Dünya Gıda Programı'nın alımları donör ülkelerin, yani bağışı yapan ülkelerin şartlarına bağlı. Bir örnek vermek gerekirse Suriye'ye gönderemiyoruz şu son zamanlarda. Çünkü oraya yardım yapan ülkeler Türkiye'den almayın veya yardımı kabul edecek ülke bana Türkiye'den gelmesin diyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, politikadan ayıramıyorsunuz. Bir sene iki milyar, bir milyar dolarlık ihracat potansiyeli varken bir sene yüz milyon dolara düşüyor.
Evet.
Ama çok kabaca söyleyebilirim.
Bir, bir politik ilişki, politik sıkıntıda olmadığımız ülkeler için, mesela Afrika ülkeleri için Türkiye her zaman ana oyuncudur. Mesela Suriye aslında bizim için çok önemli bir piyasaydı ama Suriye'ye çok sevk edemiyoruz. Demin bahsettiğim problemlerden dolayı. O yüzden sorduğunuz soru her sene ve politikaya göre, e, sor, sorduğunuz sorunun cevabı her sene politikaya göre değişen bir cevabı var. E, ama Afrika pazarını biz domine ediyoruz diyebiliriz.
Evet. Peki Fethi Bey, e, Ürdün ve Lübnan için de geçerli mi bu? Yani hani Suriye hükümeti tamam inisiyatif geliştirerek Türkiye ile dostane ilişkileri olmadığı için Türkiye'den gelen ürünleri kabul etmiyor. Oraya yardım gönderenler de bunun Türk ürünü olmasını istemiyorlar. Çünkü orayla bir dostluk ilişkimiz yok ama Lübnan ve e, Ürdün'le ilgili durum acaba aynı mı?
Doğru.
Çünkü orada daha farklı bir süreç var.
U N Filistin, Filistin için başka bir organizasyon var bildiğiniz üzere. Basında da çok yansıdı biliyorsunuz. Amerika karşı çıktı, İsrail karşı çıktı. U N R W A diye bahsettiğimiz Filistin mültecilerine yardım kuruluşu var Birleşmiş Milletler'in.
Evet.
O noktada Türk mallarını hem tercih ederler hem e, donörler de Türk, Türkiye'den alınmayı tercih ediyorlar.
Anladım.
Ama orada şöyle bir sıkıntı var. Bu sefer Birleşmiş Milletler'deki daimi üyeler veya özellikle başta Amerika e, şey yapmak istemiyor. U N R W A, İsrail'in de tabii çok büyük baskısı var orada. U N R W A'yı kullandırmak istemiyor. Ama o noktalarda Türk ürünleri hem tercih edilir hem çok çabuk teslim edebiliyoruz. Buradaki aslında en önemli nokta bu. Ee, üç günde biz mal teslim eder potansiyele sahip, sahibiz. Mersin e, kuru gıdacıları olarak veya Türkiye olarak diyelim.
Tabii. Evet. Peki, e, şimdi sizin bir de halka arz programınız var. Daha doğrusu e, çalışmanız var. Onunla ilgili biraz e, bahsetmenizi rica ediyorum. Bir de Kazakistan'da bir yatırıma hazırlanıyorsunuz. Yani Kazakistan'daki yatırımı halka arz sırasında da tabii elbette bir enstrüman olarak kullanacaksınız. Önce isterseniz Kazakistan'daki yatırımınızdan bahsedin. Nasıl bir şey olacak? Sonra da halka arzla ilgili çalışmalar ne durumda? Ne zaman halka arz etmeyi düşünüyorsunuz? Yani hazırlıklar bitti mi? S P K onayı ne zaman çıkar gibi sorularım var.
Çok teşekkür ederim. Halka arzla ilgili, halka arzdan önce yatırımları biraz daha açmam lazım. Aslında Kazakistan'daki yatırımımız bizim diğer yatırımlarımızın yanında çok da büyük bir yatırım değil ilk aşamada.
Evet.
Ee, ama dört milyon dolarlık bir yatırım. Şu anda da faaliyetteyiz. Biz orada Türkiye'nin büyük gruplarından bir tanesiyle beraber bir ortaklık içerisinde orada origination'ımızı gerçekleştiriyoruz. Mevcutta bir yapımız var orada. Ama orada kendi mülkümüze ve Kazakistan desteğiyle olan görüşmelerimizle büyümekte olan bir lokas, bir, bir arazide şu anda yatırımlarımızı hızlandırdık. dört milyon dolarlık ilk etap olarak söylüyorum. Sonrasında ise, sonrasında ise çok daha büyüyerek ilerleyecek. Biraz da bekle görle veya de, kazanç oldukça ve şartlar daha iyiye gittikçe büyüteceğimiz bir projeksiyonu büyük ama etap etap gideceğimiz bir yatırım. Ama biz hala hazırda halka arzdan bağımsız olarak da bir yatırımın içerisindeyiz. Şu anda Armada üç diye tabir ettiğimiz yüz bin metrekare üzerinde bir yatırımın e, Toplamda elli üç nokta yedi milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz.
Evet.
O yatırımın ilk etabını bitirmiş vaziyetteyiz. Onda Hollanda Yatırım Bankası'yla da e, çok ciddi bir e, destekle e, götürdük orayı. Ve bu sebeple orası devam ediyor. Tabii halka arza gelirsek, halka arz bu yatırımların, başlamış olan yatırımların, devam etmekte olan yatırımların daha da hızlanmasını, belki bir sonraki daha büyük yatırıma yol açacak e, bir girişim bizim için. Halka arzda geldiğimiz nokta, izahnamemizi bugün e, itibariyle son olarak biz S P K'ya sunduk. Çok gecikmeden onaylanmasını ümit ediyoruz tabii. Taslak izahnameden bahsetmiyorum, son halinden bahsediyorum.
Evet.
E, prosedürlerin hepsini bitirdik. Eğer S P K uygun görürse, e, yetkililer uygun görürse, e, Temmuz, e, bilemediniz Ağustos ayı içerisinde halka arz olacağımızı düşünüyoruz. Tabii bizim inisiyatifimizde değil biliyorsunuz.
Elbette tabii. Ne kadarını açmayı düşünüyorsun? Son olarak onu sorayım.
Yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi beş, e, evet, yüzde yirmi beş.
Yüzde yirmi beş. Evet. Limit o zaten, evet.
Evet efendim, yüzde yirmi beşli açacağız. Orada biliyorsunuz böyle bir şey var.
Peki.
Evet.
Başarılar diliyoruz size. Fethi Kalıpçı.
Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için ben de.
Ne demek? Fethi Kalıpçı Sönmez'le konuştuk. Armada Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi çok kısa bir ara.